Avrupa Ligi özelden herkese merhabalar. Fenerbahçe Glasgow Rangers maçı sonrası sevgili Tümer Metin'le birlikteyiz. Hem maçın değerlendirmesini hem de Mourinho'nun açıklamalarını ve rövanşta Fenerbahçe'nin neler yapabileceğini, rövanş mücadelesi öncesi hala şansımız var mı yok mu? Varsa hangi koşullar altında Fenerbahçe turu geçebilir? Bunları konuşacağız ama önce tabii enine boyuna bir dün akşamı konuşmak lazım Tümer Hocam. Ben şöyle düşünüyorum. Biz ne dedik? Son 16'ya kaldığında Fenerbahçe en güvendiğimiz nokta Jose Mourinho'ydu. Yani genel olarak kamuoyuna baktığında şahsen ben de hani buraları en iyi oynayan, daha önce ikili eşleşmelerde son 16 çeyrek final, yarı finalde tarihte en fazla rakip elemiş olan teknik adama sahibiz. Bizim en güçlü olduğumuz yan Jose Mourinho'ydu. Ne Dzeko'dan ne En Nesyri'den bu kadar dem vurulmuyordu. Acaba en güvendiğimiz yerden mi yıkıldık diye düşündüm ben maçtan sonra. Sen dün akşamın genel tablosunu çıkardığında ne dersin?
Orası hemfikir olduğumuz yer büyük hayal kırıklığı. Jose Mourinho tarafı büyük hayal kırıklığı. Geleceğiz. Bir de şunu ekleyelim senin girizgahına. Fenerbahçe'nin son haftalardaki takım olarak performansının yüksek olması, sıcak ayakların çok sayıda olması, oyuncuların bireysel performansının 7 bareminin üzerinde olması ve sahaya olan etkileri. Orası da dün akşama dair stat atmosferini maçın başında ekranda bekleyen herkesi yukarıda sıcak tutan işlerdi. Gecenin sonu büyük hayal kırıklığı. Ama müsaadenle şöyle yapayım sevgili Alp. Geleceğiz tabii ama Türkçe yazayım şöyle. Sakin dedi Mourinho. Rangers'a bir mesaj yolladı. Dedi ki bitmedi daha henüz. Bir ikinci maç oynayacağız.
O açıklamayı da verelim ekrana.
Verelim açıklamayı.
Gecenin manşeti bu mu hocam? Sakin.
Bence bu. Çünkü şimdi açacağım sana hemen.
Bugün taraftarlarımız da çok büyük destek gösteremedi. Bunları da soracağım bu arada. Takım da çok iyi performans gösteremedi. Ben de iyi performans gösteremedim. Biz bugün hep birlikte mağlubiyeti hak ettik diyor. Sonrasında bir de hak edilmiş bir mağlubiyet. Rangers daha iyiydi. Biz sahanın her yerinde hata yaptık ancak henüz bitmedi. Bahane olarak sunduğumu düşünmenizi istemiyorum. Fred'in yokluğunu hissettik. Evet. Dessers iyi bir oyuncu ama sanki bugün dünyanın en iyisiymiş gibiydi. Ve Rangers'a verebileceğim tek tavsiye: çok fazla kutlama yapmayın. Çünkü ikinci bir maç daha var. Eğer ikinci maçın sonunda hala kutlayacak durumdalarsa onları o zaman tebrik ederim. Ama şu anda sakin. Çünkü henüz bitmedi.
Bütün bu açıklamaların eşliğinde Mourinho'nun bu dakikaya kadar Fenerbahçe'de olan profiliyle çok özdeşleşen, benzeşen yerler var. Benim sezon başından beri düşündüğüm.
Abi ligi beğenmedi, yorumcuyu beğenmedi, hakemi beğenmedi, onu beğenmedi, bunu beğenmedi, rakip hocayı beğenmedi, Rangers'ı beğenmiş dün.
Hakemleri beğenmedi. Dün soruyu da beğenmedi. Gördünüz mü hocam?
Haklı olduğu bir yer, kendi de formsuzdu dün akşam. Orası kesin. Şimdi öyle güzel girizgah yaptın ki Mourinho'nun en çok buraları oynadığı, buraları iyi teneffüs ettiği bir ligde oynuyoruz. Peki baba, maç başladı 5. dakika. Golü yedin. Ve 8 ila 10 arası da adamlar böyle güldür güldür geliyorlar. Sen de ön alan baskısı yapmak istedin, orayı kırdılar. Pasta çıkıyorlar ve topa hakim oldular. Oyunu ele aldılar. Sonra golü buluyorsun. Hadi 2-1 oluyor. Yine golü yiyorsun. 2-1 oluyor. Kaçanları falan gelmiyorum oralara Alp.
Evet.
Yani bambaşka bir şey konuşuyor olabilirdik bu akşam.
Sayılmayan goller. Evet.
Geçtim oraları.
Bu arada onu da.
2-1, 1-1, 2-1 devam ediyor. Şimdi maç 2-1 falan 1-1 falan bitse Mourinho'nun söylediğini şöyle alabilirim ben. Ya biz çok formdaydık ama bazen olur. Gitmez ayak, takım senkron tutmaz, rakip kırar seni. O gün gününde değilsindir.
Aynen.
Ve bu maçı böyle oynar. İki maç oynayacağım dersin. İki maçlık bir program yaparsın. Bir plan yaparsın. Baba sen 1-1'i de tutmadın. Harala hürala devam ettin. Maç 2-1 oldu, onu da tutmadın. Hala çevirmenin yoluna gittin. Gerek yok. Bazen olmaz.
İşte bu tam bizim tanıdığımız Mourinho'ya ters bir durum.
Bravo.
Biz 3. golü yediğimizde Tümer Hocam sahadaki 11'i sayalım mı? Sahada Talisca var.
Evet.
Allan Saint-Maximin var.
Bravo.
İrfan Can Kahveci var.
Kahveci var.
En Nesyri var. Dzeko var. Tadic var. Hatta ben hücumcu olarak Kostic'i de sayarım burada.
Bravo.
Yani kaleciyi çıkardığında 10 oyunun
Karşında da Rize yok. 9 kişilik Rize yok.
ya şöyle.
Çünkü Rize'yi öyle bitirdin. Bütün hücumcularla içeride işi bitirdin orada.
Evet. Evet. Evet.
Ama o tek maçtı. Şimdi sen 1-1 bak. Biz kült maçlardan bir tanesidir. Hafızalarda yer eden. İçeride AZ Alkmaar 3-3 biten Fenerbahçe'nin.
Evet, evet.
Benim de sahada olduğum.
Çok net hatırlıyorum.
Tamam dinle.
Basın tribünündeyim.
1-0 öne geçtiler. 1-1 yaptım ben.
Hatırlıyorum.
2-1 3-1 oldu maç. Bak 2-1 3-1. Yani AZ Alkmaar öne geçti.
Hatırlıyorum. Son 15'e kadar falan öyleydi.
Bravo. Tuncay'la içeride bir şey konuştuk. İkinci maça bir umutla gidelim.
Aynen.
Bir şey lazım bize. Bir 3-2 yapabilirsek orada 1-0'a, 2-0'a turu geçebiliyorsun yani. Başka bir dengeye geliyorsun. Ki 3-3 bitti maç. Şimdi sen oyuncu bunu düşünmek zorunda. Maçın anlarına göre oynamak var. Oyuncu düşünmüyorsa müsaadenizle Mourinho düşünsün. Ya sevgili Alp, Biraz Mourinho'ya salladığımızda ya babacım senin de ne CV'in var falan diyorlar. Ya benim bir şeyim yok arkadaşım. Mourinho'nun olduğu için ben sallıyorum. CV oynamıyor çünkü. Bizim de fena bir kariyerimiz yoktu ama oynayamıyoruz artık. Bitti futbol. Tamam mı? Acaba Mourinho'nun da o CV ile bu seviyelerde yapması gerekenleri yapamadığında eleştirilmesi gerekmiyor mu? Onu söylüyorum. Bence öyle. Dün akşam net Mourinho yazar.
Hocam Pep Guardiola yerden yere...
Sen taraftara da salladın. Taraftara da salladın.
Evet.
Oyuna dahil olmadılar. Ya taraftar oyuna nasıl dahil olur? Ben Fenerbahçeli değilim. Ama Fenerbahçe stadının atmosferini iyi bilenlerden biriyim. Hem rakip olarak gitmişim hem orada oynayıp şampiyonluk kazanmışım. Fenerbahçe stadında maça başladığın dakika o taraftarı oyunun içine dahil etmen gerekir.
Aynen.
Kornerle başlarsın, bir şutla başlarsın, ön alan baskısıyla başlarsın, atak devamlılığıyla başlarsın. Abi 11. dakika oldu. %74'e %26 falan da topla oynama oranı. Hangi taraftar oyunun içine çekeceksin? Golü de yemişsin. İşler kötü gidiyor. Baba senin elinde sihirli değnek var. Yok mu Special One'ın elinde sihirli değnek? Var diye inanıyoruz. Tut abi 1-1'i, tut 2-1'i. Oynayalım bakalım, ikinci maça daha umutlu gidelim. Sen psikolojik olarak da üstünlüğü kaybettin. Henüz bitmedi diyor ya, sakini, şimdi ona bakacağız ikinci maçtan sonra. Oraya virgülü bıraktım. Bir şey anlatacağım ondan sonra. İkinci maçı. Bahane üretmek istemiyorum Fred'in yokluğuna. Ürettin işte.
Ama <laughs> evet.
Taraftara da bahaneyi ürettin. Fred'in yokluğuna da ürettin. Şimdi Mourinho söylediğinde karşılığı yokmuş gibi davranmamız isteniyor. Halbuki Mourinho söylediğinde bende bir karşılığı var. Sen Fred'in yokluğunu konuşuyorsan bu bahane üretmiş oluyorsun. Çünkü 250 milyon euroluk bir kadroya sahipsin sen.
Ara transfer döneminde evet.
Fred yok, Amrabat oynadı. Sen bana şunu söyle. Maç 1-1 iken, 2-1 iken, 2-1 iken, mağlupken niye bu kadar kazanma arzusu ve hücumcuyla bir plan yapıyorsun?
Sakin diyor ya.
Ha.
Neden orada sakin kalmadın?
Sen niye sakin olmadın yani?
Evet, esas sakin kalınması gereken orası değil miydi yani?
Yani haftalardır oynamayan Saint-Maximin'i niye içeri attın abi şu maç? Niye ya? Niye plandan çıktın? 2-1'i tut. Oyna bakalım, daha önünde zaman var.
2-1'i tutarken 2-2'yi bulma ihtimali zaten bu kadronun var hocam.
Bak Alp 5. dakika golü yemişsin. Ya maç başladı, golü yedin sen. Ve akmıyor oyunun. Yani üretmiyorsun, pozisyon bulamıyorsun, atakta yıkamamışsın öbür sahayı oyunu. Son 7-8 haftadır gösterdiğin performans çizgisi aşağıda kalmış. Gitti oyun senden. Tamam baba, ona rağmen duran top golü bulmuşsun. Tam bir dur.
Şimdi ne oluyor biliyor musun? Büyük takımların mazisi, müzesi, oradaki kalabalık, müzedeki kalabalık, gösteriş, o müzedeki, mazideki gösteriş, şaşa, içeride seni mecbur ediyor sürekli atak oynamaya.
Evet.
Bu seviye orası değil. İçeride oynarsın. Son 16'nın kodları başka abi.
Tabii.
Yani buralar herkesin, buraya kimse hasbelkader gelmiyor. Ve sen hasbelkader geldin.
Evet. Bir son dakika.
Ya Braga golü yapmış olsa geçmiş olsun. Dışarıdasın. Tamam mı?
10 Avrupa Ligi maçında 2 galibiyet almış Fenerbahçe bu sene.
Şimdi bunlar bir şey anlatmıyor bize, değil mi? Mourinho'yu eleştirmeyelim diyorlar. Ya nasıl eleştirmeyeyim? Sen 10 Avrupa maçında 2 galibiyet aldıysan Tümer'cim Galatasaray koçma. Ya Galatasaray'da konuştuk ya.
Yani.
Aynı şeyi söylüyoruz.
Ya zaten artık bir şundan kurtulsak. Yani Fener Galatasaray'ın başarısızlığıyla, Galatasaray Fener'in başarısızlığıyla ayakta kalmaya çalışıyor.
Ya babacım, ya sevgili Alp, o da yetmiyor. Şimdi ben Fenerbahçe'yi eleştirirken Galatasaray'ı niye eleştirmeyeyim diyor. Ya eleştirdik, Galatasaray'ı da söyledik. Anlamamız gereken şey şu. Buranın kodlarına göre oynamıyoruz. Bizi maçtan önce yukarıda tutan duygu Mourinho buranın kodlarını biliyor duygusuydu.
Aynen, aynen.
Maçın bitiş düdüğüyle beraber Mourinho'dan mütevellit hayal kırıklığına uğradığımızda bu bir eleştiri demek. Kaldı ki sen bir ton bahane ürettin. Şimdi
Burada da bir meydan okuma var.
burası da bak akıl oyunu değil.
Akıl oyunu mu?
Bu Mourinho'nun iyi bildiği şey. Ben Fatih Hoca için seneler önce şöyle bir ifade kullanmıştım. Fatih Hoca iklimlendiricidir demiştim. Bulmaca çözerken iklimlendirici ne diye sorarsa karşısına klima yazarsın. Nedir klima? Sıcak soğuk hava dengesini dengeleyen bir alettir.
Dengeleyen.
Günlük hayatımızda kullandığımız. Fatih Hoca için bu ifadeyi kullanmıştım. Ne demek istiyorsun falan demişlerdi. Şu: Fatih Hoca kendi iklimini yaratır futbolda. Ve onun yarattığı iklimde de bir tek Fatih Hoca kazanır.
<laughs> Güzel, doğru.
Ya en azından Fatih Hoca kazanamıyorsa bile kaybetmez.
Doğru. Aynen, aynen.
Tamam mı?
Evet.
Fatih Hoca kazanamıyorsa da kaybetmemiş olur. Bir iklim yaratır Fatih Hoca. Mourinho bu işin one of the best'i bence. Ya bence en iyisi. Şimdi bırakıyor topu oraya, bombayı niye bırakıyor biliyor musun? Siz bugün beni eleştirebilirsiniz. Çünkü s**tim diyor. Kendi de söylüyor.
<laughs> Evet.
Benim de performansımdı. Gerçekten kadro tercihi olarak da, hadi kadro tercihi başlangıç 11'ini söylemiyorum ama bitirdiği 11 saçmalık.
O büyük.
Yeme abi 3. golü yeme ve akın akın geliyor.
O büyük. Hocam santimlerle 2 tane golden yırtmışsın. Göbekten delik deşik ediyorlar. Zaten Rangers'ın Avrupa Ligi grup aşamasında attığı 16 golü incele, 11'i 12'si geçiş hücumu.
Bak sana bir şey söyleyeceğim. Desert çok iyi oyuncu diyor ya. Peki. Bu rakip arkasına koşu yapmasını. Sen Amrabat'ı koymuşsun oraya. Bunun analizini çıkarmadın mı?
Aynen.
Herif 45 metre 50 yaşındayım ben. Beni de bıraksan 45 metre hiç temassız o topu kaybetmeden giderim.
Giderim oraya. Evet.
Yani o top ayağımdan falan açılmaz. Bana temas etmezsen. Adam 45 metre temassız geldi abi. Öyle haldır huldur da gelmedi. Gayet dengeli, soluyarak, çevre kontrolünü yaparak geldi senin ceza sahasının üstüne ve uzun bir verkaç yaptı. Orta sahanı takip etmemiş. Hiçbir üçlü oynuyorsun, 3 tane stoperin kademe yapmamış, fileden topu alıyorsun. Ya babacığım sen de formsuzsun, kusura bakma yani. Buraya bir dur demedin. Üçüncü gol derslik zaten. Yani resmi olarak attıkları için derslik ve bağırıyor geleceği.
Mükemmel bir gol attı. Tabii.
Ya tut sen oyunu 2-1'de ya. Tut bakalım. Olmuyor ya. Olmuyor bugün. Şimdi kağıt üstünde Mourinho'ya da soralım. 1-3 mü gitmek ister oraya? 1-2 mi gitmek istersin? Bambaşka bir şey konuşuyor olacağız. Doğru mu?
Aynen öyle.
Ama şimdi bu son paragrafta şunu söylüyor. Diyor ki ben buraları daha önce geçtim. O kadar emin olmasınlar. Çünkü teknik adamlar hemen hemen hepsi, istisnasız hemen hemen hepsi sevgili Alp, yaptığı iyi şeylerin konuşulmasını istiyor.
<laughs> Böyledir.
Yapamadıklarını konuştuğumuzda Tümer'cim oralara girmeyelim diyorlar. Ya babacım şimdi sen bu açıklamayı yaptığın dakika benim dün akşam üzerine seni dün akşamdan sebep senin üzerine yapacağım eleştiriyi alıyorsun son paragrafla. Diyor ki benim ikinci maçım var, sakin yazdığım gibi. Tabii bu Mourinho stratejisi, anladım. Peki ikinci maç daha nahoş bir şekilde biterse o zaman ne yapacağız? O zaman da şu devreye giriyor
Şampiyonluk mücadelesi.
Mourinho kalibresindeki hocalarda, iklimlendiricilerde, tamam mı? Zaten böyleydi, şöyleydi. Biz şimdi lige döndük. Ligdeki umutlarımız devam ediyor. Bu olacak, bu olacak. Her tarafı tıkıyor bunlar. Şimdi gelelim finale o zaman. Şimdi bu kadar anlattıysan Tümer'cim sorun belli, teşhis ne diye söylemen lazım. Tamam güzel, açtık hastayı, ameliyatı edeceğiz. Durdurduk bütün her şeyi. Kapatmam lazım bunu. Kapatayım ben. Mourinho ülkeyi çözdü. Bizim Arda'ya sezonun başında şöyle bir ifade kullanmışım. Az önce hatırlattı. Ben hatırlamıyordum. Şu aralar vuku bulduğu için de mutluyum duyduğumdan. Lige kendi ayarını verir demişim Mourinho'ya. Buyur veriyor. Bir şey söyleyeceğim. Okan Hoca'yı eleştirmediler mi? Herkes.
Yerden yere vuruluyor o konuda.
Bodrum maçında sağ kötü dedi diye.
Evet.
İşte kupa hakemlere eleştiri yaptı diye, kupada 0-0 işareti yaptı diye bütün veryansın edilmedi mi Okan Hoca üzerinden?
Hakemlerden
Babacığım senin CV'nde isminin önüne bir ton sıfat eklendi diye mi eleştirilmeyeceksin? Aynı şeyleri yapıyorsun. Dün taraftara salladın.
Ya 5. dakika golü yemişken hangi taraftardan ne kadar destek bekliyorsun?
Hocam o kadar güzel bir şey ki.
Oyun tatmin, bazen oyun taraftarı içine çeker, bazen taraftar seni oynamaya iter.
Tabii. Ben son 2 senede Fenerbahçe'nin muhtemelen en çok Avrupa Ligi maçı bana denk geldi. Biz de yayındayken, Acun abilerdeyken. Jorge Jesus döneminde maça bir başlıyordu Fenerbahçe. O kadar sınırlı kadroyla, Rossi'ler falan yani.
Güldür güldür.
İsmail Kartal döneminde gümbür gümbür. Yani iç sahada rakibe bir kabusa çeviriyordu.
Bak işte dün akşamın hatası burası.
Şimdi, ve desibel rekorları kırıldı. Yani taraftara...
Tamam bak sevgili Alp, başlayamadın ya.
Aynen.
Golü de yedin. Beraberliği de buldun. Tam bir duralım.
Evet.
Çünkü Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın taraftar gücü iç sahada 1-0 geriden 1-1 yakaladığı dakika bir Avrupa maçında yüklen istiyor.
Aynen.
Babacım son 16'nın kodu başka diyorum ya. Bazen durmak kazanmak demek, bazen durmak. Şimdi Fenerbahçe taraftarı Fenerbahçe dün 1-1'den sonra oynasın istiyor. Bazen oynatmamak seni kazandırır. Dün onu yapacaktın, oynatmayacaktın. Belki 1-1 yetecekti sana. Bilmiyorsun. Oyunun gidişatı ne gösterecekti? Ama sen gittikçe adamlar daha çok geldi. Sen gittikçe açık verdin. Ve hiç bu kadar sezon başından beri bu kadar plansız görmemiştim Mourinho'yu.
Kesinlikle.
Yani at hücumcuyu içeri çevirmek iste. At hücumcuyu içeri attığın her hücumcu arkadan bir dişliden çıkardığın demek. Rakip zaten geliyorken coşkulu bir şelale gibi gelmeye başladı.
Tam Okan Buruk'u Young Boys maçlarında, AZ Alkmaar maçlarında eleştirdiğimiz noktanın aynısı.
Aynı yer, aynı yer. Kimse Tottenham maçında eleştirmedi Okan Buruk'u.
Tabii.
Aynı yerden eleştiriyoruz.
Ama bunu mesela Okan Buruk'tan beklerdik.
Girmeyelim oralara Alp'cim.
Mourinho'dan beklemezdik açıkçası.
Tam girmeyelim oralara Alp'cim işte. Öyle diyorlar ya.
<laughs>
Mourinho'nun yapamadıklarını konuştuğumuzda oralara girmeyelim Tümer'cim diyorlar. Babacım sen yapacaksın, ben yapmayacağım.
Hocam diyorlar da şu an İngiltere'de Adabası'nda Pep Guardiola yerden yere vuruluyor ya.
Vurulur abi.
Yerden yere dalga geçiyorlar adamla.
Abi Galatasaray'ın hocası yerden yere vuruluyor.
Ya biz de, bir tek biz de eleştirmek.
Şu anda ligde 4 puan önde. Son 2 senenin şampiyonu Galatasaray'ın hocası geçen hafta yerden yere vuruldu. Hala vuruluyor yani. Akıbeti belli değil o hocanın. Psikolojisi bozuldu.
Şampiyon olsa bile yollar ayrılacak, bu tartışılıyor yani.
Gibi böyle saçma sapan şeyler duyuyoruz yani, tamam mı? Abi bu ülke böyle. Peki sen bu ülkeye ayar vermek isteyen değil misin? Special One. Öylesin. Şimdi ben Fenerbahçe taraftarına nacizane bir tavsiye. Son 4-5 senedir de buralar aslında hafızalardan unutuluyor. Fenerbahçe taraftarı bir sağduyulu, dışarıdan bakan bir göz olarak ben bir hatırlatma yapayım. Buralardan geçti Fenerbahçe. Bir önceki hocalarıyla, aynı başkanıyla, başka futbolcu topluluklarıyla buralardan geçti. Sezon bittiğinde elde hiçbir şey yok duruma geldi. Şimdi geçen hafta ne diyorlardı biliyor musun? Galatasaray'ı kazanamadıktan sonra Galatasaray maçı berabere bitti.
Tabii. Ki mutlaka kazanması gerekirdi.
Kazanması gerekiyordu bence. Ama biz Avrupa Kupası'nda devam ediyoruz.
Ve final hedefleri, Bilbao hedefleri.
Kazanacağız o kupayı diyorlardı. Tamam mı?
Mourinho var çünkü.
Mourinho var diyorlardı. Baba Mourinho oynamıyor. Mourinho zaten oynamadı bu zamana kadar. Ya ben sevgili Alp, 35 senedir futbolun içindeyiz bir fiil. Soruyorum şimdi. Bu ligde Mourinho'nun kazandırdığı Fenerbahçe'ye bir tane maç söyle bana ya.
Hocam ilk 6'dan hiçbir rakibini yenemedi. İlk 6 ile oynadığı rakipleri arasında hiçbir galibiyeti yok. Derbi galibiyeti yok.
Var var. Birini yendi ya ilk altıdan. Kimi yendi? Var. Bir kişi var.
Bir tane var.
Evet.
En az galibiyet alan takım diyelim o zaman ilk 6 arasında.
Ama zorluk derecesi yüksek maçları çevirememişsin.
Evet.
Derbi kazanamadın.
Yani teknik adam farkı yaratacağın maçlarda yoksun.
Atacak hiçbir şey yapmadın. Ya Fenerbahçe kazandı. Bak çok ütopik bir şey söyleyeyim mi? Nedir yardımcı hocasının adı Fenerbahçe'nin?
Aa, o da Portekizli.
Önemli değil.
Hı.
Portekizli. O adam. Daha spesiyel var.
Mourinho'dan daha spesiyel var.
Bak onun kenarda, Mourinho'nun dışarıda olduğu anlar daha iyi oynandı Fenerbahçe'de.
<laughs>
Oturup bakın. Oyuna bakın. Daha iyi oynandı.
Onun cezalı olduğu maçlarda.
Evet, Mourinho'nun dışarıda, tribünde, diğer yardımcının kenarda olduğu maçlar daha coşkulu, daha akıcı oynandı. Son örneği geçen hafta lig maçı. Şimdi Fenerbahçe taraftarına bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Buralardan geçtiler, bazen unutuyorlar, coşkuya yenik düşüyorlar. İçlerindeki arzu, istek ve o yanıp tutuşan hasret unutmalarına da sebebiyet veriyor. Rövanşta Fenerbahçe Avrupa Kupası'nın dışında kalırsa, içerideyse başka bir şey konuşuruz tekrar. Ama dışında kalırsa orası da gitmiş oluyor. Ligde duruma da bakacağız, tamam mı? Sonra Mourinho yine size anlatacak. Bugün olduğu gibi. 1-3 bitmiş maç. Taraftar oyuna etki etmedi dedi. Fred'in yokluğunu mazeret göstermiyorum ama dedi.
Kaleci 20 saniye topu elinde tuttu.
Kaleci 20 saniye topu elinde.
20 kere sahada sakatlık.
Bak bir tek zeminden şikayet etmedi. Bir tek zeminden şikayet etmedi Mourinho. Onun dışındaki her şeyden şikayet etti. Offside'lar, bilmem neler, şunlar bunlar, her şeyden şikayet etti ya. Ya peki diyorum ki
Bu arada Tottenham ve Roma dönemi de böyle biliyorsunuz.
ya o yüzden iklimlendirici diyorum.
Tottenham ve Roma döneminde de çok var.
O yüzden iklimlendirici olarak en iyisi diyorum.
Evet.
Çünkü Mourinho günün sonunda şunu söyleyebilir. Ben zaten sizi şu açıklamasını da hiç tasvip etmiyorum. Evet, bizim ligimiz çok matah bir lig olmayabilir. Ama kendi içlerinde dinamiği olan zor bir ligdir bizim ligimiz.
Evet.
Kalitesini tartışırım ama zor bir ligdir. Burada dinamikler başka işler. Madem spesiyal vansan bu dinamikleri hemen nüfuz etmen lazımdı. Böyle değil. Başka yerden dinamik koymaya çalışıyorsun. Böyle değil. Hemen nüfuz etmen lazımdı. Şunu söylüyorum. Senin farkını görmedim ben. Hadi ligde o dediniz, bu dediniz, şu dediniz. Öteki Bodrum'da zemin dedi. Sen dün akşam Taraftar dedin. Öteki 0-0 yaptı. Sen dün akşam Fred'in yokluğunu mazeret gösterdin. Ya babacığım olmaz ki. Fred finalde de olmayabilir. O mazeret mi olacak bu yani? Aynı şey değil ki bu. Ya bu seviyede buralar mazeret üretilmez. 2008 Avrupa Şampiyonası yarı final maçında 10 eksiklik ya.
Evet.
10 eksiklik. Kim mazeret üretti?
Destan vardı orada.
Kim mazeret üretti? Kimse mazeret üretmedi yani.
Neyse koşullar.
Kopmuş 6 ay oynamayacağım bir kasıkla, karın adalesi kasık hepsi yırtılmış. Golü yediğimiz dakika içeri attı hoca. Tek atabileceği kişi bendim içeri.
Çünkü başka <laughs> alternatif yoktu.
Hani belki bir frikik bir şey olur da ki aldık o frikiyi orada.
Doğru.
O kötü kullandı kullanmadık tartışmaya açık değil. Ama şartlara göre oynadı Fatih Hoca.
Aynen.
Baba sen şimdi şartlara göre ya kazanmak zorunda değildin dün akşam.
Aynen.
0-0'a herkes razı şu anda.
Hocam sakin diyor ya, o sakinliği işte dün göstermemiz lazım.
Dün gece gösterecektin bana. Ha şimdi Mourinho yapabilir.
Yapabilir mi?
Gidip ikinci rövanşta yapabilir. Bazen çünkü bu olur. Glasgow kötü gününde olur. Sen de müthiş akışta olursun. Çat çat 3-0 yapabilirsin maç. Ama yapmak için hazır mısın? Oradan emin değilim. Mourinho istiyor olabilir. Takım da istiyor olabilir. Ama istemek bazen yetmiyor. Bu seviye tamamen akılcılıkla kazanacağın seviye. Oyunun anlarını doğru oynayacaksın. Dün akşam maçın başlama düdüğüyle bitiş düdüğü arasında Fenerbahçe oyunun anlarını bir dakika bile oynamadı. Abi gitmiş olabilir maç ya. 2-1'de çeviremiyor da olabilirsin. Öyle git rövanşa. Öyle git.
Bir de kendisi de dedi ya, bazılarınız buna gül.
Ya iki tane gol dönmüş Alp.
Tabii.
Sözünü kesiyorum. İki tane gol dönmüş VAR'dan.
Estağfurullah. İşte onu dedi. Bazılarınız gülecek ama bence bu iyi sonuç dedi.
Tamam yani o kadar da desin ya. Herhalde ya bu şey değil ki Alam Special One'ı bundan almış olabilir misin sevgili Alp? <laughs> Yani bunu benim bekçim var. Otoparkın bekçisi Gazi. Kessen sarı lacivert akar. Hasta Fenerbahçe'dir. O da ucuz atlattık diyor dün akşam.
Doğru.
Ucuz atlattık maç 1-3. Dedim Gazi ucuz falan atlatmadınız ya.
Benim endişem şu. Yani hala Mourinho en büyük kozu. Dün de zaten böyle bir meydan okuma yaptı.
İkinci maça taşımış olmasın.
İkinci maçı.
Ya hepimizi taşıdı. Ben buradayım, sakin olsunlar. İkinci maça taşıdı. Ben ümitli değilim, söyleyeyim.
Ben de değilim çünkü Ibrox'a gidiyorsun. Yani Avrupa'nın şu an Real Madrid gitse orada başka bir futbol oynanıyor. Başka bir atmosfer, başka yani Ibrox'a gidenler bunu...
Bak Alp, şunu çok sık başvuruyoruz şuna. Hatırlayalım.
AZ maçı bittikten sonra Hollanda'da Osimhen dönüyor, Torreira dönüyor, herkes dönüyor. Bakacağız içeride. Abi buranın kodu başka diyorum bak. Başka yani. Ve biz oyuncuya yatırım yapıyoruz. Cem abiye selam olsun buradan, Cem Dizdar'a. Senelerdir anlatıyor. Dilinde tüy bitti, dinleyen yok adamı bak. Yani ben de yeri geldiği dakika aynı yerden dem vururum. Oyuncuya yatırım yapıyoruz. Hocaya yatırım yapıyoruz.
Hocaya.
Tamam mı? Ama oyuna yatırımımız yok bizim.
Evet.
Yani oyunun felsefesine bir yatırım yapmıyoruz. Ne olacak ya? Glasgow'da gidip orada yenebiliriz diyoruz. Tamam mı? Yenersek aa biz demiştik oluyor. Yenemezsek zaten yenemiyorduk oluyor. Baba sürekli oralardalar. Yani o seviyeleri oynuyorlar. Sen bir var bir yoksun. Tarihin boyunca bir tane Avrupa Kupası girmiş ülkeye.
Sadece.
Sen bir varsın bir yoksun.
Bir de Süper Kupa üstü.
İki ileri bir geri gidiyorsun. Sürekli yani. 2020 işte 2022'de oynanan Avrupa Şampiyonası Bakü'de. Şenol Hoca'ya aynı şeyleri söylemiştim. Sene oldu 2025, üstten 3 sene geçmiş. 1 milyon tane Avrupa Kupası milli takım oynandı. Aynı yerleri söylüyorum hala. Oyuna yatırım yapmak lazım. Oyuna yatırım yapmak lazım dediğim yerde de dünyanın sayılı teknik adamlarından biri, dün gece için söylüyorum, sınıfta kalıyorsa, oyunun hiçbir anını doğru oynamıyorsa futbolcu oynamayabilir.
Hı hı. Gününde olmayabilir, sakatlığı olabilir.
Sen koyacaksın bas forward'da.
Tabii. Aynen.
Dur diyeceksin bir birde. Bakalım diyeceksin. Bazen tutmak yeterli olur diyeceksin. Gittin devre arasına 2-1. Önemli değil abi. Önemli değil ya.
Kontrollü 2-2'yi aramak var.
Hadi çıkalım. Tabii ya.
Yani.
Sen coşkulu bir oyunla mı 1-1'i yakaladın?
Hayır.
Pozisyonu yokken duran toptan 1-1'i yakaladın.
Bir de çok sıra dışı bir vuruş yani. Bir stoperden gelecek bir vuruş değil.
Olağanüstü bir vuruş. Evet. Abi 2-1 devam etsin oyun. Bir korner bulursun.
Yine atabilirsin.
Yine atabilirsin.
Zaten adamlar en çok golü kornerden yemişler.
Bak orada sıkıntı şu. 2-2'yi de kafi görmüyor. Taraftar da görmüyor. Oyuncu da görmüyor içeride 2-2'yi. Teknik adamı da görmüyor. Halbuki kötü sonuç değil. Şimdi sen daha moralli ikinci maça taşımış olacaktın kendini.
Daha umutlu.
Daha umutlu. Şimdi başka bir şey anlatıyoruz.
Ya şu da çok enteresan, dikkatimi çekti. İstatistiklerine baktığımda Avrupa Ligi istatistikleri. Çünkü onların ligi çok baz alınacak bir lig değil biliyorsun. Celtic Rangers çıkardım mı gerisi. En çok golü duran toptan yemiş Rangers.
Evet.
Ve biz dün sadece ilk yarıda 5 tane 6 tane korner kazandık. Bir tane köşe vuruşu organizasyonu görmedim.
Evet.
Hepsi doğrudan içeriye kesme, şişirme. Yani işte bir yaya adam eksiltme ya da işte uzun boylu Dzeko, En-Nesyri'ye önüne iki tane stoperle baraj kurma. İşte bunu mesela Luuk de Jong yapıyor, PSV Eindhoven. Yani bir sürü duran top. Artık biliyorsun taç antrenörleri var.
Tabii tabii.
Ve sen Mourinho'sun. Yani sana sunulan imkan kimseye sunulmadı bu ülkede Fenerbahçe'de.
Ben çok iyi çalıştığını düşünmüyorum.
Ben maç önü planının
Yani gidip Samandıra'da çok vakit geçiriyor olabilir ama işin felsefi tarafına, takımla olan bütünlüğe çok iyi çalıştığını düşünmüyorum. Fenerbahçe son 7 haftadır falan iyi oynuyor diyor. Nerede iyi oynadı Fenerbahçe?
Derbide iyi oynamadı.
Kime iyi oynadı Fenerbahçe?
Antalyaspor'a.
Rize'ye. Tamam mı?
Yürüyerek oynadı bu arada Antalyaspor maçında da.
Evet abi, yani Rize'ye falan iyi oynadın sen. Ya bu ligde zaten 250-300 milyonluk kadroyla bu kadar da oynayabilesin. Oralar Mourinho farkı değildi. Şimdi manşeti verdik. Bitirişi de şöyle yapayım müsaade edersen. Special One dedi ki calm down, sakin, heveslenmesinler. Daha ikinci maçı oynayacağız. Hem Rangers'a ayar hem üzerine gelebilecek olan baskıyı üzerinden atmak için iklimlendirdi ortalığı.
İklimlendirme.
Tamam durduk. Sakiniz biz Special One. Umarım sen de sakinsindir. Şimdi ben de diyorum ki o zaman senin tabirinle let's do it. Hadi görelim ikinci maçta. Bak let's do it. O zaman yap. Yap. Bir Mourinho farkı görelim ikinci maçta.
Umarız ilk de...
Galatasaray maçı yapmadım mesela.
Tabii.
Kaybetme endişesi sende de vardı. Şampiyonluk gidecek endişesi. Kalan haftalara bakayım dedin. Onlar zor fikstüre falan gidiyor. Şimdi ikinci maç öyle değil. İkinci maç gitti mi gitti.
Ya hep ya hiç.
Tamam. Hadi bir riski göreyim bakayım şimdi. Bir Mourinho farkı göreyim. Let's do it.
O zaman umut ediyoruz. Rövanşta Mourinho farkını konuşturarak çok zor. Ibrox hani buradan beraberlikle gitsek bile çok zordu. 2-1'le gitsek de çok zordu. Ama umut ediyoruz rövanşta bambaşka bir Fenerbahçe görebiliriz. Yayınımızı noktalıyoruz. Tümer Hocam ağzına sağlık.
Ağzına sağlık. Teşekkür ederiz.
Let's do it Mourinho diyoruz.
Let's do it.
Noktalıyoruz.